Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimizin iki, ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, e, e, dün bir Fortnite videosu çektik. Bugün de e, şey çekelim arkadaşlar.
Böyle
Minecraft çekelim.
konuşuyor ya.
Dedim Minecraft çekelim. Bugün de e, şimdi ne koysam arkadaşlar bilmiyorum ki.
Böyle
Ne pişirebilirim?
yapmış.
Sığır etim yok. Hepsi pişmiş.
Yeni alırım.
Neyse. Arkadaşlar uyuyalım şimdi. Sabah da madene gideriz. Şimdi uyuduk.
Daha yeni geçmeye başladı. Bu geçti.
Ee, arkadaşlar şimdi madene geçelim.
Ama bu çıtır. Ama bunlar
Enderman, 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 Enderman. Arkadaşlar git, git.
Allah'ım bir şey yok, bu yeni oldu. Gerçekten sıcak. Biraz bu, bu daha önceden bu. Hiç anlamadım onu.
Arkadaşlar Enderman var şu anda.
Ama böyle.
Ee, Enderman var. Evimizi sığınalım. Evimizi sandık. Biz böyle madene falan gidemeyiz arkadaşlar ya. Enderman var yanımızda. Git git ya. Şu Enderman'le gidin, gitmedi gitti. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi madene iniyoruz. Hadi inelim. Aa, çakıl. Oh, bir sürü çakıl. Çakıl taşı çıktı. <gasps> Arkadaşlar burası bayağı tehlikeliye benziyor. Şu, şu taraftan gitmek istiyorum.
Senin telefon niye kapanmıyor?
Keşke arkadaşlar yanımızda meşale yapsaydık.
Oh. Görelim biraz etrafı. Unutmayalım arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerdeydi. Şurası. Arkadaşlar. E, e, bu maden de kaybolur, kaybolurum arkadaşlar. Ya. Aa, bakır. Bunlar, bu bakırlar arkadaşlar bayağı bereketli eşyalar arkadaşlar. Yani bayağı bereketli madenler söyleyeyim. Bayağı iyi yani. Başka bakır var mı? Varmış. Bir sürü bakır. Bir stek bakırımız olacak. <gasps> Sen nereden çıktın? Ay, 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 ay. Hayır. Git. Git. Vurdu. İnşallah canavar falan çıkmadı arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar bu eşyaları bulmak çok zor. Demir var. Şimdi arkadaşlar ee, arkadaşlar madenden çıkıyorum. Çok bereketli oldu bizim için bu. Arkadaşlar tek tek yiyelim. Çıktık bile. Çıktık, tamam. Aa, tavuk. İlk defa gördüm. Bu kılıçta arkadaşlar kesinlikle yok. İlk önce söyleyeyim. Bayağı bereketli oldu bizim için arkadaşlar ya. Ne? Ee, bir tane kağıt gerek bunun için. Aa, çubuğum yok. Meşale yap yapmam gerek ama arkadaşlar çubuğum yok. Çubuk da tahtadan olduğu için arkadaşlar odun toplamak toplamak gerek. Ah, nereden geldi o ses?
Bayağı bereketli. Hop. Arkadaşlar ben bu haritayı arkadaşlar sadece videolarımızda oynuyorum. Arkadaşlar Minecraft serisi videolarımızda oynuyorum. Bakın arkadaşlar orada bir orada bir yer daha var. Ama ben buradan çıkmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Burası çöl tarafına gidiyor. Burası benim evimin dibinde. Arkadaşlar oranın olduğunu da bilmiyoruz. Ee, oraya gitmem biraz sakıncalı yani. Hem, hem hemen burada zaten şu kö köylü evlerini yağmalayacağım. Şimdi, şimdi arkadaşlar. Aa, şimdi bunda da hiçbir şey yoktur ki. Bakın, bakalım arkadaşlar bir şey var mı? Yok. Biliyordum çünkü arkadaşlar ben bunu yağmaladım hemen evimin dibinde olduğu için bu evi yağmalamam normal. Arkadaşlar örs. Bunu baltayla kıracağım. Of, hiçbir şeyle kırılmıyor bu. Ay, kırdım gitti. Bakın arkadaşlar orada Kerem'in evi var. Ee, hmm. Kerem onun evini göstereyim arkadaşlar. Ee, aa yatak. Olur. Bakalım burada bir sandık falan var mı? Saklanan yani gömülmüş. Bu arada arkadaşlar bu videoyu şarjım azken çekiyorum arkadaşlar. Hmm. Şimdi X P farmından <gasps> Allah, yumuşak düşüş var mıydı bunda? Kırmızılık var. Ha, arkadaşlar ben e, şey yapmıştım. Bir tane daha harita oluşturdum arkadaşlar, Survival haritası. Yani onda e, yumuşak düşüş bas, basmıştım. Tabi o haritada evimin tam dibinde Nether portalı vardı. Ay ay bat, batmamak istiyorum.
Kır bunu. Kaç ve pat. Ah, arkadaşlar. Şimdi crafting table'ımız var evde. E, ham demirlerle bir e, kova yapacağım. Kova, kova ile bir su alacağım arkadaşlar oradaki kuyudan. Suyumuz ol, olsun arkadaşlar. Cam da hiç yapmadım arkadaşlar. Kum, kum kırıp yapabilirim. Kum eritip. Aa, o zaman neyle eriteceğim? Of. Bu da çok fen, çok hızlı kırıyor kumu. Hiç bu kadar lazım olmamıştı. Kum. Cam yapmak için arkadaşlar su, su şişesi. Hmm. Biraz yiyelim. İlk önce şu demir işini. İlk önce bir kova yapalım. Aa! Okçuluk masası yapabiliyorum. Ocak yapabiliyorum. Tezgah yapabiliyorum. Tam demir bloğu yapabiliyorum. Ham bakır bloğu yapabiliyorum. Kapı yapabiliyorum. Ha, aslında tahtam varmış benim. Hmm. Şöyle. Bir tane ee, aslında bu yün sarıtı pişirelim. Arkadaşlar e, ölsek bile burada doğuyor, doğuyoruz. Arkadaşlar yani fail olsak bile e, ben bu eşyaları yine survival'dan alabilirim. O yüzden sıkıntı yok. Survival. Ana! Bana vuramazsın ki. <laughs> Köpeğime kemik yedirmek için kemik. Aa! Kitapçı. Kürsü mü? Neyse. Ha, kitap buldum. Bundan yemek ta yemek tarzı şey, şeyler ısıtabilirim. Bana girdi ok.
Onlardan uzak duracağım. Arkadaşlar evden e, kalkan alacağım. Öyle gireceğim. E, oradaki creeper'ları öldürmeye. Kendi arkadaşlar X P farmımı göstereyim. Burada X P farmım var. Bakın hatta görebilirsiniz buradan. Ee, şimdi bakın böyle böyle yaptıkça inekler düşüyor arkadaşlar, bakın. Ee, şimdi ee, at var burada bir tane. Ata binemeyiz. Allah! Allah var. Buradaki sandık tahta. Güzel. Kaktüs alacağım. Şu kaktüsleri evimin önüne koyacağım. Ya da öylesine arkadaşlar alacağım işte. Bunu da çok merak ediyorum. Bunu da alacağım. Aslında ben onun adını biliyordum da unuttum şimdi. Aa, meşale. Beleş. Yatağımızı da alalım. Arkadaşlar ayrıca e, benim böyle bir odası daha var. Burada arkadaşlar e, tuzak kapısı yapacağım arkadaşlar ben. Çünkü e, oradan Allah korusun düşersek yani video biter. Seri biter arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar neredeyse e, en değerli eşyalarımı kaybetmiş olurum. Ve bu da çok saçma şekilde olur. O yüzden e, e, altın havuç var hemen doluyor. altmış iki tane altın avuçum kaldı. Ne olur ne olmaz e, e, şeyim de var. Aa, makas yapabiliyor muyum ben? Makas yapabiliyorsam makas yapacağım. Ah be, yapamam. Aslında yapabilirim.
Kalkan bir tane bir tane ham demir. Aa! Isıtalım bakırlarımızı. Neyle ısıtacağız? Bununla ısıtalım. Bakır külçesi olacak. Isıtmak gerek. Arkadaşlar ee, kalkanım da var. Kalkan kalkanı alıp giyiyorum. Ve artık tam bir şövalyeyim. Arkadaşlar hadi bakalım başlasın. Ee, çok uzak madenlere gitmeyeceğim. Ben şuradaki madene gideceğim. Buradaydı. Az önceki moblar nerede? Ah, ok bırakmış. Ya, yay yaparım. Arkadaşlar ee, e, seviyemizin başında altın almıştım balta. Şimdi netherite. Neden arkadaşlar? Çünkü e, çok çok düşüktü seviyesi. Ah, eve yakınız. Okey. Okey, eve yakınız. Buradaki madene girebilir miyim acaba? Girelim buradaki madene. Aa, demir. Kazmayı alalım elimize. Çok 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 e, arkadaşlar bu madenler bayağı bereketli. E, arkadaşlar e, zombi geliyor. Kaç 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 kaç. Daha diplere inmek istemiyorum. Gel gel. Arkadaşlar bu arada e, kalkanımızda kırılmazlık var. O yüzden e, büyülü, büyülü kalkan. Hazır mısınız? Bir tane tavuk. İki dakikada. Aa, kitap ve tüy yapabiliyorum arkadaşlar. Tavuktan tüy kazandım.
Ee, arkadaşlar e, çok da e, bereketli bir video oldu bu. Şimdi arkadaşlar evimden geliyor bu arada ses. Arkadaşlar içeri gireceğim. Bunu besleyeceğim. Otur. Şimdi cam lazım bize. Cam da arkadaşlar e, koymuştum. Zaten hmm, şurada. Ne yerine? Kemik yerine. Hoppa. Arkadaşlar videomuz yirmi dakika olmuş. Ee, bütün Minecraft videolarımız yirmi dakikadan aşağı olmuyor arkadaşlar. Çünkü çok uzun video oluyor. Bakın aa, sekiz tane ham demir bloğum burada görünüyor arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar şey yapmıştım. Bakırlar kaldı. Bunda değil. Burada on iki tane. Ee, cam yerine. Ah be, alamıyorum. Ah, ah. Sanki aldım. Yok. Girsem buraya. Yok, alınmıyor. Üstünü, üstünü kapatsam kapatamıyorum. Burada da aynı şey yaşandı arkadaşlar. Bak. Arkadaşlar. Ee, Şimdi belki olur derken olmadı. Bunu almak çok sıkıntı bir şey ya. Ah! Ah tamam oldu. Diğer bakırlarımızı aldık. Kurtardık en azından arkadaşlar. Hmm, şimdi arkadaşlar şu tüccardan bir şey almak istiyorum. Zümrütü alıp evde zümrütüm var. Belki arkadaşlar ilerleyen bölümlerde zümrüt de buluruz. E, bunları hazır aldım da kreatiften aldım. Arkadaşlar e, belki e, ilerleyen bölümlerde şey olur. Hazır alırız. Hazır almayız da kendi ellerimizle buluruz. Kırarız. Elmas kalınımız var. Şu tüccara gidip bundan bir şey alacağım. Şu lamalarını da öldüreceğim ama şu servet de var. Ben bunlar bunlar bunları vurulmuyor ki. Tükürme sakın bana. Takas. Hmm, şimdi ne veriyor bu? Acayip saçma şeyler veriyor. Üç tane kırmızı boya. Aa. Şimdi zümrütler gitmiş, tamam. Kaç tane? Ee, Allah'ım zümrütler gitti ya. Git. Çok sinirlendim. Zümrüt gitti. Bakır gitti. Olsun arkadaşlar. Creative'den alalım. Sorun olmuyor. Hmm, şimdi bakır külçemiz yoktu. Bakır külçesi ve sadece bir tane e, demir alacağım. Hayır. Bifteğimiz gitti. Biftek gitti. Neyse onu da alırız. Biftek gitti, biftek. En iyisi burada var. Hmm. Zümrüt de alacağım. Arkadaşlar son olarak. Çünkü sandığa ko- koymazsam çok kötü olacak. Yer, yer yok. Şuna Aa, uçabiliyorum. Şu, şu survival'a geçelim. Öyle daha hızlı. Şimdi arkadaşlar crafting table'ımızı alıyoruz. Buradan aa makas yapabiliyorum. Makas yapabiliyorum. Çubuğum yok. Ya, ya. Aa, ametistim var. Dürbünüm de var. Her şeyim var. Aa, kumum yok. Aa. Barutum kaç tane var? Kaç tane varsa T N T yapacağım. Hepsi bir tane demir parçası ediyor. Paratoner yani yıldırım savar yapabiliyorum. Odun gerekiyor bunun için. Bunun için ruh kumu gerekiyor. Ne sesi? Nereden geldi o ses? Aha, al zombi. Zombi! X P'si var mı? Yok. Nerede? Kesin buralarda bir yerlerde. Zombi ordusu. Hepsi yan. Aa, patates. Patates çıktı. Pişireceğiz onu. Ona yetecek kadar bir, bir tane odun alacağım. Tamam. Fırında patates yapacağız. Arkadaşlar kaç tane çıkmış bunun içinde patates? Ee, almadım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Çok uzun bir video oldu ama arkadaşlar. Evet. Evet. Yani uzun olsun diye uğraşıyorum burada arkadaşlar. Hmm.
Neyse, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Ee, üçün, üçüncü bölümde arkadaşlar büyük, büyük ihtimal e, canavar avcılığı yapacağım. Arkadaşlar creeper falan öldüreceğim. Daha önemlisi arkadaşlar elimde çakmak var. Ee, obsidyen de olabilir arkadaşlar. Nether'a gidebiliriz. İkinci bölümde bunların hepsi olabilir. Neyse, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Şimdi bisküvimizi yiyelim, sonra da videomuzu kapatalım. Hadi bay bay.